Mert sormamda sorun var mı? Şu anda yalnız mısın? Bir ilişkin var mı? Yok. Yok ilişki. İlişkim yok evet. Ee. Evet. Sorun Peki bu senin bir yaşına bir bir nasıl şey. mümkün olabiliyor? Ya aslında... Gençlerde ben görüyorum bunu. Bir uzun yalnızlık var. Sen bilmiyorum dikkat ediyor musun gençlere? Yani senin çocuktan daha büyük çocuklarda yalnızlık var. <laughs> ya biraz ha. doğru ilişki odaklı bir arayış. Hmm. Çok farkındalık olunucu, çok zor bulunabiliyor. Detay oluyor bence. Evet, belki de belki de öyle bir şey. Var. Ya da e, gençlerin neye ilişki olarak baktıklarını bilmiyoruz. Çünkü eskiden yani ben şimdi burada hepinizden yaşlıyım, e, benim ilk gençliğimde e, böyle birisiyle bir yatak hikayen olduğu zaman onun bir ilişkiye dönmesi kaçınılmazdı zaten bir ilişkiye dönmüyorsa o yatak hikayesi olmazdı. Ve insanlar seviştikten sonra beraber devam ederlerdi hayata. Yoksa sevişme olmazdı. Yani çoğunlukla. Ama şimdi öyle değil galiba. Bir insanın böyle arkadaşları oluyor seks hayatı oluyor ama e, birliktelik dediği şeyi belki gençler biraz daha önem veriyorlar ona o birliktelik denen şey hani hasbel kadar beraber idare ediyoruz gibi bir şey değil de e, değil çok işte, değerli ve ayrı bir şey galiba. Çok inceleyip sık dokuyorlar o zaman da doğru kişiyi bulamıyorlar. Do doğru kişi yanlış da, hani birini bulamıyorlar öyle demek daha ya, doğru. ortak paylaşım hmm. ne kadar geniş olursa o biraz daha ilişkiye doğru gidiyor aslında. Dolayısıyla hmm. onu bulabilmek zor oluyor. Bu dönemde biraz daha belki zor bilmiyorum. Hmm. En azından benim adım öyle. Peki şimdi hem yakışıklısın hem şöhretin var. Hem e, tabii ki hayranların var, sende büyük yetenek var, gelecek evet. vaat ediyorsun, maddi manevi bir gelecek vaat ediyorsun. Çevredin. Burada e, çevrenin çok dolu olması gerekmez mi arkadaşların filan? Ya biraz ilgi ve odakla alakalı bir şey. Yani Hı. odağını müziğe koyduğun zaman ya da işine koyduğun zaman aslında. Ona fokuslanıp devam ettiğinde diğerleri hayatın ikinci planında kalıyor biraz. Hmm. Bu belki bazen bir şeyi kaçırmak da olabilir. Onu bilmiyorum ama e, en çok keyif aldığın şey odaktaki oluyor. Benim hmm. için de şu anda biraz müzik odaklı gittiğim bir dönemdeyim. Dolayısıyla hani bunun eksikliğini yaşamıyorum. Şu anda. Ama bunu yaşayacağım bir dönemde gelecektir muhakkak. O zaman bir arayışa geçip hemen Sen kaç yıllık evlisin? E, 10... E... 10 yıldır beraberiz. Yok üç buçuk yıl tabi. Aynen. Hı. Şöyle evet e, Cemle Cem üç buçuk yaşında üç buçuk yıl ilişkimiz 10 10 yıl. Hı. Bu da sıkıcı bir adam hakikaten. <laughs> Bu mesela şimdi karısını aldatmaz, çocuğunu yalnız bırakmaz. Ondan sonra yani bitki <laughs> gibi bir şey yani hani evde hani bu da maşallah ne güzel büyüdü. çiçek verdi, dalları uzadı falan değil mi? Serpildi değil, değil mi? Öyle değil misin sen? Ya kimse dört dörtlük değil yani hepimizin... Ya ama yani şey değil misin mesela? Yani böyle bir şey gibi de değilsin herhalde. Yani eşinle çok iyi Maşallah nazar değmesin. Her şey çok yolunda yani. Hani yarın gidip bir yerlerde hani böyle hani kendini başka bir hayata kaptıracak bir tip gibi görünmüyorsun. Evet bu saatten sonra evet yani sen de görünmüyorsun. Gençken de O da miydi? görünmüyor. Genç o da miydi? görünmüyor. Geçmişi, bu da zaten hep ilişki. Namuslu ev kadını kum Sen nasıl konuklar getirmişsin bu nasıl ya? Yani bu hakikaten <laughs> üstelik yeni yıla girmeden öncesi yani böyle bir amca beyler ve teyzelerle oturuyormuş gibi hissediyorum. Ulan kendime. Yani bu nedir bir çılgın. Bir... sen söyle mutlu edelim. Ne istiyorsun? Ya yani ne bir şey istemiyorum Sırısın da. Yani olur. böyle bir aileyi taçlandırdığımız. <laughs> Çocukların geleceğinden endişe ettiğimiz, hangi okullara sokacağımızı işte. konuştuğumuz bir program Araba oluyor ya. Fark etti. Peki. Şimdi <laughs> burada en çok sıkılacağını sandığım bu kadar oyuncunun arasında Mert Demir. Onun e, müthiş şarkısı herkesin dilinde, bütün arabalarda o şarkılar e, söyleniyor. Fa şarkılar söyleniyor derken her bir başka şarkıymış gibi geliyor bana çünkü Kesinlikle. herkes farklı söylüyor. Şimdi izleyeceğiz beraberce. Karadeniz başka söylüyor, Ege başka söylüyor şarkıyı. Görelim o arkadaşların yaptığı kolajı lütfen. Cizma buradan sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesme yine ilaç, anti depresan. Gitme burdan Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesme yine ilaç, anti depresan. Gitme burdan Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesme yine ilaç, anti depresan. Peki. Ee, Mert röportajına diyorsun ki 5 yıl sonra yani bu 5 yıl sonra senin bir e, projeksiyonun bu İstanbul'da yaşayamıyorum sevdiğim sahil kasabalarından birinde filan. Evet. Böyle ama bu 5 yıl sonrasını e, şey yaparak mı hayal ederek mi? Söylediğim Toplularak şey okuyayım mı? Şu itibaren 5 yıl sonrası olabilir. Evet okuyabilirsin. Evet evet. Ee, minimal bir ev bahçesine minik bir kapsül stüdyo. Stüdyodan çıkıyorum sevdiklerimle beraber ağacın altında muhabbetiz. Bu neresi olabilir tahminen? Neresi uygun geliyor? Tahminen şu anda aşağı yukarı Muğla'da böyle bir hmm. yer var zaten. Var, var zaten. Aykola, bir var? aileye ait bir yer mi? Yo benim ihtimal... yani. Benim... Ha senin zaten. Tamam, Peki evet. çok güzel. Orada inşallah böyle bir şey olur. Çünkü ben daha yeni anamın evini taş ev yapıyorum falan. Onunla uğraşmak için ara sıra Bodrum'a gidiyorum. Bodrum artık mesela böyle bir yer değil. Ya, hani değil artık, böyle bir evet. ağacın altında oturuyorum filan mümkün değil. Çünkü e, portakal ve mandalin üretimi e, insanlar artık e, ağaçta bırakıyorlar. Yani bırakıyorlar ki kendisi bahçeye dökülsün. Kimse Hı. toplamıyor. Çünkü büyük mesela diyelim ki 10 dönüm bir e, mandalin ekiminiz var. Geliyor e, alacak olan kişi e, 2000 lira veriyor, 2500 lira veriyor falan filan. B bütün mandalin bahçe sahipleri sinirleniyorlar. ya eşi dostu konuyu komşuyu çağırırız onlar gelsinler toplasınlar diye kimse bakmıyor evet. ağaçlara çünkü zaten sonunda para etmiyor yani bizim İstanbul'da yediğimiz gibi değil e, o fiyatlar değil ve sonuçta tarım tamamen ölmüş durumda harkulade Bodrum Van Dayı'nası e, şu ya da bu şekilde kaçak olarak e, üzerine inşaat yapılıyor yani bir süre sonra bu bütün bu hayalleri kurduğun hepimizin kurduğumuz yerler aslında e, beton para etmeyecek tabi, beton çimento yenilemeyecek, hiçbir halta yaramayacak ama bunlarla dolmuş vaziyette bütün bahçeler, zeytinler kesiliyor, evet, mandalina ağaçları, portakal ağaçları kesiliyor falan filan ama yine de hayalini kuruyorsun ne ha. güzel. Yani aslında oradaki mantık biraz izole bir hayat yaşayabilmek, belli bir noktadan sonra belki bunu söylemek için çok erken. Ama çok ama. çok gençti misin izole olmak? Tam olarak çok kısa tam olarak onu ben söyleyecektim. Ne? Ama lisekli bir şey var belki. De. De. Evet evet. Yani ben daha çok aslında yalnız olmaktan besleniyorum. Yani şehrin kaosu beni mesela üretkenliğimi de benden alıyor. Hmm. Ben bu şarkıyı e, hmm. Muğla'da yaptım. Hmm. Sonra ha o zaman tamam. Attım. Git, Tabii ki git. Mabel Matiz gibi bir evet. gerçek ha. var. Evet. Ona yolladım. Hmm. O da inanılmaz sevdi şarkıyı hı hı. ve daha sonrasında katıldı kendi de sözleri dahil oldu ve daha sonrasında şarkı son haline geldi. Ama dediğim gibi mesela o izole olma hali beni daha üretken bir duruma getiriyor. Dolayısıyla aslında benim oraya gitmem benim <laughs> e, izva işte. Yani daha üretken olmamı sağlıyor bir noktada. Peki fazla sözleri de sen yapamadım. yazdığın için söylüyorum. Bu kadar izole olan bir adamın birisine gitme dememesi gerekmez mi? Ama şöyle zaten. Belki hani, orada yaşarsan daha felsefik şeyler de üretebilirsin. Tabii ki muhakkak. Hepiniz defolun gidin diye bir şarkı çıksa <laughs> mesela. Ben çok istiyorum böyle bir şarkı gelsin yani. Bir noktada şöyle bir durum var. Geçmişteki yaşanmışlara hı, bir şeyler hı. yazıyorsun aslında. Hı hı. Sen farkında olmuyorsun. Ben mesela anında bir şeyler yazabilen bir insan değilim. Hı hı. Ama şu anda yaşadığımız bir şey bana 5 sene sonra bir şey de yazdırıyor olabilir. Dolayısıyla aslında o an yazdığım şey belki çok daha önceki belki bir travmaya bir gönderme olabilir ya da herhangi bir olaya gönderme olabilir ama e, dediğin gibi aslında öyle bir inziva ortamında çıkmaması gereken bir şey belki de ama dediğim gibi o üretimler geçmişteki olayların aslında o an dışa vurumu gibi bir şey oluyor aslında e, 94 doğumlu yani <laughs> şu anda bu masada bebeklerden biri değil mi? Bize bakarsan bize göre yani. Ha? Yani. <laughs> Hiçbir yeri ağırmayan bir adam mesela. 26, <laughs> 26 Aralık 1993 23 23 bu arada. iki gün sene. önce doğum günü. Evet onu bak. Aa Türkiye güzel olduğu sene. Evet. 93. <gülüyor> Yanlış yazıyor <laughs> internet. Yanlış mı yazıyor? Evet. Bizim de hatamız olmuş. güzel yaş mi? görüyor musun? Evet. Sen evet. Ben o doğdum. Sen Türkiye güzeli olmadan bir sene öncesi. Evet. Vay be. Peki. Ee, diyorsun ki Mert kendi hikayesini anlatanları dinlemeyi sevenler bende de dinlenecek bir şeyler bulabilir. Evet. Böyle evet. bir iş ozan müzisyenliğe doğru gidiyor herhalde fena halde. Yani aslında e, yapmaya çalıştığım şey tamamen gerçek bir şey ortaya koyabilmek. E, sahte bir şeyin içerisinde bulunmamaya gayret etmek. Yani tek amacım bu. Hı? Çünkü bu işi belki hayatımın sonuna kadar yapmak istiyorum ve işte 40 yaşında da sahnede olduğumda sahte bir şeylerin içerisinde olmayı istemiyorum. Değişebilirim. Bazı şeyler değişebilir. Ben de değişebilirim. Kişiliğim de değişebilir. Ama değişmiş bir şeyin sonucunda sahneye çıkıyor olmakla o an atıyorum. Benim faydama dokunacak ve ben olmayan bir şeyi yapıp daha sonrasında 40 yaşında hala onunla ya da daha sonrası içinde hala onunla sahne çıkıp Hala aynı şarkı söylüyor olmak biraz aslında istemediğim bir şey. Güzel. Ne güzel Bununla böyle düşünmen. Yani. Belki ee, şöyle bir not var önümde. Elektronik altyapıların yanında R&B, Bedroom Pop ve arabesk seni sana esin oluyor. Bu Bedroom Pop nedir Allah aşkına? Bedroom Pop aslında bir noktada büyük stüdyolar işlevini yitirdi. Yani hı hı. artık insanlar çok büyük hitleri, çok büyük Ekonomileri sadece bir bilgisayarlarında hmm. çıkarmaya Bunlar, başladılar. E, küçük home studiyolar. <laughs> yani. Ona bir bedroom pop diyor. Aslında deniyor. evet. Yani evet. Bir de ama niye o. bedroom deniliyor belki gençlerin ürettiği şeyler olduğu için ya yani evin o parçasında üretildiği evet, için. Evet, hani ne orada takılıyorum, üretiyorum. Kafası aslında oradan hmm. çıkan bir şey. Hmm. Hmm. Benim arabesk noktası da ben Bağcılar'da doğup büyüdüm ve 20 sene orada yaşadım. Bir şekilde e, her ne kadar kendini oradan çıkarırsan. Soyutlarsan soyutla bir şekilde o arabesk senin ruhunda kalıyor ve bir noktada müziğine, duruşuna, söylemine hiç farkında olmadan ağzından çıkan bir kelimeyle kendini gösteriyor. Aslında bunları çok e, doğru bir şekilde mixlemeye çalışıyorum. Ortada karıştırmaya çalışıyorum yani. E, bedroom aslında bunun çok önemli bir parçası. Çünkü gerçekten küçük prodüksiyonlar seni o arabeskin içinde tutuyor. Büyük prodüksiyonlar, büyük stüdyolar, büyük imkanlar, biraz insanın en azından kendi özelinde e, amacından sapmaya doğru götürüyor. Çünkü büyük stüdyo, büyük iş daha tutmalı, daha fazla bir şey olmalı gibi. Ama evinde bilgisayarın başında takılırken böyle bir şey düşünmüyorsun. Onu sadece yapmak ve bitirmek istiyorsun. Bu son şarkıyı da öyle yaptım zaten. Yani biraz onun aslında dışa yansıyışı insanlarda büyük bir etki yarattı. Gerçek oluşu bir etki yarattı. Evet, evet. Demek evet ki farkındalığın yaşı olmuyor. Evet doğru. <laughs> Çok doğru hakikaten.